Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi gündemi değerlendireceğiz. Beklediğimiz retest Bitcoin'de geldi. Hatırlarsanız buradaki daralan üçgenin aşağıya doğru kırılmasıyla birlikte yukarı doğru kırılım yaptığı noktaya doğru bir retest gelme ihtimalini konuşuyoruz. Uzun zamandan beri e, bu retest e, bugün itibariyle, dün itibariyle geldi arkadaşlar. Aramızda bu retesti satan var mı bilmiyorum. E, ben de satmadım şahsen çünkü ben böyle kısa vadeli al satlara bulaşmıyorum bildiğiniz gibi. Elimdeki ürünleri tutmaya devam ediyorum. E, ama eğer ki ben e, kısa vadeli al sat yapsaydım e, buradaki retesti satardım mesela. E, yani burada mesela bir daralan üçgen gördüm. E, daralan üçgeni görüyorsun ama temkinli bir oyuncusun. Yani ne tarafa kır-, kırılacağını bilmediğinden dolayı kırılımı bekleyip sonrasındaki reteste göre işlem yapmak e, bana göre daha doğru. E, yani burada aşağıya doğru kırdı, yukarıya doğru gelen e, retesti satarsın veya tam tersi olması durumunda da e, bunun yukarıya kırılması durumunda da geri dönüşteki retesti satın alırsın. E, ben olsam böyle yapardım. Ama dediğim gibi böyle şeylerle uğraşmıyorum arkadaşlar. E, bak, baktığımız zaman da yani retestin geldiği noktaya baktığımız zaman da kırılım e, tam olarak şuradaki bölgede gelmişti. E, yaklaşık olarak otuz dört bin yüz dolar civarında gelmişti. E, şuradaki mumların iğnesine baktığımız zaman da otuz dört bin iki yüz dolarlar civarından satış yediğini görüyorsunuz. E, hatta bir saatlik bazda da bunun sinyali geldi. E, ben video için hazırlık yapıyordum. E, buradaki e, ikili tepe ve R S I'deki uyumsuzluğu gördüm e, ve videoda bahsedecektim. Yalnız ben video için hazırlık yapana kadar e, buradaki düşüş geldi. Ama eminim e, bunu gören arkadaşlar vardır. Zaten e, ben burada yaptığım analizlerde e, daha çok böyle mantığını anlatmaya çalışıyorum işin. E, bana bağlı olmanızı, olmanızı da istemiyorum zaten. E, kendi kararlarınızı kendiniz verebilin yani. Bu yüzden de arkadaşlar analiz yaparken e, biraz da öğretmeye çalışıyorum. Şimdi dört saatlik bazda ve bir saatlik bazda durumlar bu şekilde arkadaşlar. E, bu saatten sonra bir saatlik bazdaki e, kapanış takip edilebilir aslında. Çünkü şurada baktığımız zaman bir ikili tepe var. E, bu ikili tepenin boyun kısmına baktığımız zaman tam olarak zaten bulutun üst noktasına geliyor. Bulutun üst noktası otuz üç bin altı yüz dolarları gösteriyor. E, burada eğer ki otuz üç bin altı yüz dolarların altında kapanış gelirse e, boyun noktasının kırıldığını düşünebiliriz. Ardından belki e, tekrardan boyun noktasına bir retest gelebilir. E, sonrasında da, e, sonrasında da arkadaşlar buradaki derinliğin e, aşağıya doğru fiyatlanması beklenebilir. E, bu da bizi zaten bir alt destek noktamız olan e, yaklaşık olarak otuz üç bin dolarlara bulutun alt noktasına kadar götürüyor. Böyle bir senaryo e, bir saatlik bazda e, gerçekleşebilir arkadaşlar. E, dediğim gibi kapanış boyun noktasının altında geliyor. Ardından yukarı doğru bir hareket. Yukarıya doğru gelecek olan hareket de bulutun üst noktası e, bu sefer karşımıza direnç olarak çıkıyor. Ardından da bulutun alt noktasına bir geri çekilme e, şeklinde bir şey olabilir. Daha buradaki mumun kapanışına yarım saat var. E, buna göre arkadaşlar e, karar verebilirsiniz. Dediğim gibi ben herhangi bir al sat falan yapmadım. E, elime para geçtikçe de almaya devam ediyorum. E, şimdi hiç aylık baza bakmıyorsun diyen arkadaşlar var. Yorumlarda görüyorum. E, aylık baza baktığımız zaman görüntü nasıl derseniz e, görüntü kötü değil. E, neden kötü değil? E, çünkü bu, bakın burada Doji ile birlikte e, çöktü piyasa.
Aylık bazda doji geldi. Aşağıya doğru çakıldık. E, geçen ayın mumuna baktığımız zaman da gene dojiye benzer bir mum. Yani neden bir doji ile birlikte de e, yukarıya doğru e, dönmeyelim diyebiliriz. Buradaki mum e, şu anda kırmızı olabilir e, ama buna aldanmayın. Çünkü daha bu mumun kapanışına e, yirmi gün falan var. Yani daha ayın e, başlarındayız diyebiliriz. Onun dışında aylık bazda da e, zaten arkadaşlar Ichimoku bulutunda da bakın şuradaki kırmızı mavi e, destek noktalarına gelmişiz. E, yani genel olarak böyle bir e, tabloyu değerlendirdiğimiz zaman da aylık bazda doji gelmiş, aylık bazda bir destek noktasındayız. Haftalık baza baktığımız zaman haftalık bazda ikili dip gelmiş, çekiş mumu gelmiş. E, aynı şekilde aylık bazda olduğu gibi haftalık bazda da burada bir destek noktasındayız. E, günlük baza geçtiğimiz zaman da e, günlükte de arkadaşlar e, bu bölgelerde Bitcoin'de pozitif yönde uyumsuzluklar olduğunu görüyorsunuz. Tüm bu saydığım sebepler e, Bitcoin'de en azından e, kırk dört binlerin hedef olması için e, bir sebep e, bana göre. Tabii ki de e, gelecek, kesin gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Ama tüm bu saydığım sebepler gelme ihtimalinin gelmeme ihtimaline göre daha yüksek olduğunu söylüyor. Şimdi aylıkta baktık, haftalıkta baktık, günlükte baktık, saatlik bazları inceledik. Genel olarak Bitcoin'de durumlar bu şekilde diyebilirim. Yarın da bildiğiniz gibi pazar günü, pazar günü de haftalık bazdaki mumların kapanışı gelecek. O yüzden buradaki mumun görüntüsünü yarınki analizde değerlendirmek istiyorum. Onun dışında dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksinde ciddi bir düşüş geldi. Özellikle cuma günü kapanışa doğru ciddi bir düşüş geldi. Ve bizim günlük bazda takip ettiğimiz buradaki e, yükselen kanalımız da iptal olmuş oldu. Şu anda baktığımız zaman aşağıdaki destek noktasını e, hacimli bir mumla kırmış gibi gözüküyor. E, dört saatlik bazına geçtiğimiz zaman da dört saatlik bazda şu anda e, bulutun alt noktasına ilk defa değiyor dolar endeksi. Bundan dolayı da muhtemelen e, biz pazartesi günü, pazar gecesi, pazartesi günü e, piyasaların açılmasıyla birlikte burada yukarı yönlü bir tepki hareketi gelir diye düşünüyorum. Ve bu tepki hareketiyle birlikte de e, belki pazar günü akşam e, her zaman olduğu gibi pazar günü akşam diğer piyasaların, diğer piyasaların açılmasıyla birlikte e, bir miktar daha satış görebiliriz. Özellikle altın ve gümüş yatırımcısıysanız e, bunu mutlaka takip edin arkadaşlar. E, çünkü altın ve gümüş e, bu dolar endeksindeki hareketleri direkt anında fiyatlıyorlar. E, kripto paralarda biraz daha geç fiyatlanıyor diyebilirim. Zaten e, saatlik bazdaki dün cuma günü saatlik bazlardaki bu geri çekilmeyle birlikte e, biz de Bitcoin'de arkadaşlar e, retesti gördük. otuz dört bin iki yüz dolarları e, tekrardan retest yaptığını gördük. Yani bu bize aslında e, bir şeyi önceden söylemiş oldu. E, dediğim gibi dört saatlik bazda şu anda bulutun alt noktasına ilk defa değdiğimizden dolayı pazar gecesi, pazartesi günü buradan e, bir miktar yukarı doğru tepki hareketi gelmesini görebiliriz. E, bunu da Bitcoin'de şu şekilde yorumlayacağız. E, bir saatlik bazda özellikle buradan gelecek olan tepki hareketinde biz bulutun üst noktasından e, tekrardan satış yersek, buradaki boyun noktasından tekrardan satış yersek o zaman aşağı nokta bulutun alt noktası yani otuz üç bin dolarlar beklenebilir.
İşte pazar gecesi, pazartesi dolar endeksinde de e, yukarı yönlü bir açılış görürsek e, o zaman e, bu ihtimalin gerçekleşme e, ihtimali artacak diyeyim sizlere. Genel olarak şu anda dolar endeksinde de e, durumlar bu şekilde. Tabii uzun zamandan beri altcoin'leri değerlendirmiyoruz. Herkes bana altcoin soruyor. İşte fırsat altcoin'i yok mu, fırsat altcoin'i yok mu tarzında e, çok fazla yorumlar geliyor. Ama arkadaşlar bana göre şu anda tüm coin'ler ucuz. Yani Bitcoin de dahil olmak üzere e, tüm coin'ler ucuz. O yüzden artık patlamış coin, patlamamış coin ayrımı olduğunu ben düşünmüyorum. Şu anda ben sepetime ekleme yapmaya devam ediyorum. Hatta en son iki üç hafta önce bir alım yapmıştım ve orada alım yaparken de büyük altcoin'leri aldığımı söylemiştim. İşte Ethereum, Litecoin, X R P, hatta bir miktar Bitcoin şeklinde bir alım yapmıştım. Şu anda sepeti dolduruyorum. Boğa geldiği zaman da benim her zaman yaptığım patlamış coin'den patlamamış coin'e geçme E, stratejisini izleyeceğim diyeyim sizlere. Çünkü o strateji bana göre boğada mükemmel çalışan bir e, olay arkadaşlar. Şu anda sepeti doldurma zamanları. E, boğa geldiği zaman da sonuçta bu altcoin'ler e, hepsi aynı anda yükselmiyor. Yani hepsi aynı anda patlama yapmıyor. Genelde sırayla yükseliyorlar. E, bundan dolayı da arkadaşlar ben e, patlamış coin'den patlamamış coin'e ufak ufak para kaydırarak e, boğa zamanlarında millet iki kazanıyorsa ben üç kazanabiliyorum veya ben dört kazanabiliyorum. E, bence çok güzel bir taktik. Altcoin'ler için de en güzel göstergeler e, dominans ve total iki verisi. Dominansla alakalı burada e, ayı bayrağı mı oluşuyor acaba diye yaptığımız bir analiz vardı. E, şu anda bunun içerisinde daralımın sürdüğünü görüyoruz. Tabii dünle bugün arasında bir değişim yok çünkü haftalık bazda e, biz bu değerlendirmeyi yapmıştık. Özellikle burada ayı bayrağı oluşur ve biz bu ayı bayrağını aşağıya doğru kırarsak bir sonraki dalgada altcoin'lerde çok ciddi ataklar görebiliriz diye düşünüyorum. Bunu zaten yakından takip edeceğiz. Ben kendim izliyorum arkadaşlar. Her günde değerlendirme yaptığımızdan dolayı bunu izlemeye devam edeceğiz. Dominansta şu anda durumlar bu şekilde. Onun dışında Total iki verisine baktığımız zaman Total iki verisi de Bitcoin'in grafiğine oldukça benziyor. Hatta bana göre Bitcoin'in grafiğinden daha güzel duruyor. Yani neden daha güzel duruyor? Mesela gene Bitcoin'de yaptığımız gibi aylıktan ilerleyelim. E, aylıkta baktığımız zaman e, bu Total iki verisi bakın e, tam olarak R S I'da yetmiş bin noktalarında aslında. Yani buradan aslında yönünü yukarı doğru çevirebilse e, biz buralardan e, tekrardan yönümüzü yukarıya çevirirsek e, Total iki verisinin Bitcoin'e göre çok daha iyi bir artış e, yaptığını göreceksiniz. Çünkü aylık bazda aşırı alım bölgesinde kalmış olacak. Bu da yeni gelecek olan hareket de bize yeni bir zirvenin geleceğini söylüyor. Mesela Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin yetmiş bin noktasının altında. Yani yukarı yönlü bir hareket gelse aylık bazda karşımıza buradaki yetmiş bin noktası bir kere direnç olarak kesinlikle çıkacaktır.
Ama Total ikinin görüntüsü bundan dolayı aylık baza baktığımız zaman çok daha güzel. Daha böyle Bitcoin'e göre daha fazla zirve yapma potansiyeli var. Zaten altcoin'ler de şu anda oldukça dip noktalarda. Gerisi de Bitcoin'e haftalık bazına ve günlük bazına baktığımız zaman da Total iki verisinin bu görüntüler Bitcoin'e biraz daha benziyor. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi haftalıkta bir destek noktasındayız. Günlük baza baktığımız zaman da burada pozitif yönde uyumsuzluklar mevcut. Yukarı yönde gelecek olan hareketle günlük bazda en önemli direnç noktası, bakın burada bulutun üst noktası zaten düz bir çizgi haline almış. Burası da bir trilyonların bizim için çok kritik bir nokta olduğunu söylüyor. Şu anda genel olarak piyasada gördüklerim bu şekilde, takip ettiklerim bu şekilde. Yarın pazar günü olmasından dolayı haftalık bazdaki mumun değerlendirmesini yarın yapmak, yarın yapmayı planlıyorum. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.